Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün inşallah sizinle birlikte Kubbetü's-Sahra'yı işleyeceğiz. Kubbetü's-Sahra biliyorsunuz Kudüs'te 705 ila 709 yıllar arasında yapılmıştır. Emeviler zamanında yapılmıştır. O zamanın yöneticisi de Abdülmelik bin Mervan'dır. İslam dünyasındaki ilk anıtsal yapı olma özelliği gösteren Kubbetü's-Sahra, Emevi halifelerinden Abdülmelik bin Mervan tarafından miladi 7. yüzyılın sonlarına doğru yaptırılmıştır. Beytül Makdis'te Tapınak Tepesi olarak isimlendirilen yerde bulunan bu yapı, İslam dünyasında kubbenin bilindiği kadarıyla ilk kez bir yapı elemanı olarak kullanıldığı mimari eserdir. Yapılış amacına dair günümüze gelen iki rivayet mevcut olup, ilki 9. yüzyılın tarihçilerinden ve coğrafyacılarından olan Yakubi'ye dayanır. Şöyle ki, Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan, Abdullah bin Zübeyir'in Mekke ve çevresine hükmettiği yıllarda haccın farizasının yerine getirilmemesinden ya da getirilmesinden kaynaklanan dini ayrışma ve oluşan iktidar boşluğunun önüne geçmek için bir çare olarak Kur'an-ı Kerim ve hadislerce mukaddesliğinin tasdik edildiği Beytül Makdis'in ve Hazreti Peygamber'in üzerinden miraca çıktığına inanılan kayanın varlığının avantajlarını kullanarak yeni bir hac merkezi oluşturmak istemiş ve bu sebeple de Kubbetü's-Sahra'yı yaptırmıştır. Bu rivayetin sıhhatı Yakubi'nin Emevi aleyhtarlığından dolayı ve çağdaşlarıyla birlikte kendisinden önceki müelliflerin haçın iddia edildiği ölçüde sekteye uğradığına dair herhangi bir bilgi vermemesinden ötürü tartışmalıdır. Yalnız cahiliye dönemi Araplarının birbirlerine ekonomik ve siyasi üstünlük sağlamak amacıyla yaşadıkları bölgede Kabe benzeri mabetler inşa etmesi yaygın bir pratik olup henüz İslamlaşan bölgede bu pratiklerin farklı şekillerde devam edebilmesi mümkündür. Kubbetü's-Sahra'yı önemli kılan diğer bir mevzu, antik dünya ve Bizans ile ilişki kurmaya başlayan İslam dünyasının ilk ürünlerinden olmasıdır.
Bizanslı Rum ustalar tarafından inşa edilen yapı, sekizgen formda geç antik yapı planimetresine sahip olup Hristiyan şehitlerine atfedilen yapılar olarak bilinen martilyonların şeması plan olarak esas alınmıştır. 55 metre çapındaki Kubbetü Sahra'nın iç kısmında ise malum taşın etrafını çevreleyen koridorlar, Roma ve Gotik kiliselerde karşımıza çıkan çifte deambulatorium yani koro dehisli şeklinde inşa edilmiş. Revaklarla çevrili taşın üstü iç içe geçmiş iki ahşap kubbe ile örtülmüştür. İç kubbe 21 metre, dış kubbe 29 metre çapında olup dış kubbesi 1960 yıllarındaki restorasyonlarda metal elemanlarla tekrar inşa edilmiştir. Bugün dünyada hala varlığını sürdüren martilyon şemasına sahip tek yapı olan Kubbetü's-Sahra, iç kısmında orijinal haline ait antik sütunlardan alınma parçaları da içeren mermer sütunları ve Bizans mozaiklerini muhafaza etmekle beraber dış cephesi bugüne kadar tabi tutulduğu onarımlarla büyük oranda değişmiş, ancak yapının Bizans usulü mermer kaplama ile yapılmış zemin katı bugüne kadar varlığını sürdürebilmiştir. Yapının kuşağında ise Emeviler tarafından yazılmış Kur'an-ı Kerim'den sonraki ilk uzun Arapça metin bulunmaktadır. Haçlıların işgali ile birlikte bir süre kilise olarak kullanılan Kubbetü's-Sahra, Eyyubiler, Memlükler ve Osmanlılar döneminde pek çok defa onarım görmüştür. 1920 yıllarda Mimar Kemalettin Bey'in restorasyonundan sonra yapı bugünkü görünümünü almıştır. Bugün yapının cephesindeki Çinilerin bir kısmı Osmanlı'dan önce İran'dan gelmiş olup büyük kısmı ise 16. yüzyılda Osmanlılar tarafından yaptırılan Çinilerdir. Yapının dış kubbesi ilk yapıldığında altın kaplamalı bronz plaklarla kaplanmış, su geçirdiklerinden ötürü kurşun kaplanmıştır. Yaklaşık 1000 yıl boyunca kurşun kaplı olan Kubbetü Sahra'nın kubbesi 1960'lı yıllarda gerçekleşen restorasyonda alüminyum panellerle kaplanmıştır. Bugün Kudüs ve çevresinde yaşanan çatışmalardan ötürü İslam dünyasında bir simge haline gelen Mescid-i Aksa'ya nazaran Kubbetü's-Sahra inşa edildiği günden beri İslam dünyasındaki iç çatışmaların odak noktalarından biri olmuştur. Emevilerin iç karışıklık yaşadığı dönemlerle doğrudan bağlantılı olan bu yapı ve çevresi Şii-Sünni ayrışmasının ve Safevi-Osmanlı çatışmalarının her mecraya yansıdığı 16. yüzyıllarda mezhep kavgalarının mimarlık üzerinden yürütüldüğü önemli noktalardan birisidir.
Bugün unutulmuş olsa da 16. yüzyılda Osmanlı Safevi çatışmalarının ana damarlarından birini oluşturan Miraç hadisesindeki Şii-Sunni ihtilafları Kubbetü Sahra'yı bu tartışmaların merkezine taşıyacaktır. Öyle ki Haçlı tehdidi ortadan kalkmış olmasına rağmen Kanuni döneminde çok yüksek meblağlar harcanarak Kudüs'ün etrafı surlarla çevrilecek ve bu bölge kapsamlı bir onarım görecektir. Bu durumun önemini daha iyi idrak etmek gerekirse sur yapımının her zaman için zor ve pahalı bir iş olduğunu ve o dönem için bu bölgede surlarla çevrili bir şehrin bulunmadığını bilmek yeterlidir. Aynı şekilde Süleymaniye Camisi'nde bulunan Kanuni'nin türbesi şematik olarak Kubbetü's-Sahra baz alınarak inşa edilecektir. Evet, Kubbetü's-Sahra hakkındaki bilgiler bugün bu kadarlık. İnşallah yarın da Mescid-i Aksa'yı işleyeceğiz. İnşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Selam ve dua ile.
Renderforest.com.